Bu şu demek mi oluyor? Fenerbahçe'yi paranın gücüyle yönetmek e, mümkün değil. Yani buradaki itici güç ne? Yani
Şimdi ben an- anlamıyorum paranın gücüyle yönetmek ne demek istiyorsun?
yani para yok çünkü. Şimdi yani hani parayla birçok kapıyı açabilir.
Para yok. Dolayısıyla para bulursan yönetebiliyorsun.
Başkan e, seçildikten sonra şöyle düşündük ya, başına da gelmedi kalmadı Ali Koç'un. Pes edecek nokta.
Sen düşündün, ben yaşadım.
İyi bir kulüp başkanı olup olmadığını bilmiyorum. Her sabah uyandığında sorguluyor musun? Ya da her akşam.
Yo, hiç hiç sorgulamıyorum çünkü istediğim tarzda kulüp başkanı henüz olamadım.
Peki o zaman yirmi yaşındaki Ali'ye dönsen, bugünkü gençlere.
Ah bir dönebilsem. Yani dolayısıyla ben daha cesur muyum, doğrucu muyum?
Şimdi doğrucusu, do yani doğru, doğru.
Hangisi çıkıyor buradan? Ama bu ülkede doğru olmak için cesur olmak gerekiyor. İlk YouTube röportajım.
Benim de ilk YouTube röportajım. Hepimizin hayatta pişmanlıkları var. Ee, söylediğimiz, söylemediğimiz.
Olmaz mı?
Ali Koç'un e, pişmanlığı var mı?
Söylediğim mi söylemediğim mi öğrenmek istiyorsun?
Ee, söylemediğini öğrenmek istiyorum. <laughs> Doğruluk mu cesaret mi yapayım? Sonra da bir...
Onun için çok uğraşman gerekir.
Ha.
En büyük pişmanlığım